Az izlenmelere rağmen amatör yayıncıları izliyorum serisi devam ediyor. Draxi. Biz Draxi izlemiş miydik? İzlemedik değil mi biz Draxi'yi? Umarım izlememişizdir bu arada. Çünkü bir anımsıyorum sanki ama hayırlısı olsun. Draxi P U B G Mobile Fragmovi Redmi Note sekiz Pro. Let's go. Bir mobil oyuncuya göre ince pikliyor bu arada. Peki. Bu arada bug'lardan yararlanıyor. Yani duvardan rakibi vuruyor. Ben bu konuda zaten yorumumu belli etmiştim. Yani yönümü belli etmiştim. Ee, oyun o açığı sana sunuyorsa kullanabilirsin. Ama e, bazı arkadaşlar da şey diyor işte, yani o bug varsa oyun açığı onu kullanmak ban sebebidir. Ban sebebi değil. Yani bilemiyorum ya. Çok muallakta kalıyorum bu konuda ama çocuk çok iyi oynuyor. Biraz geç döndü şu an. Geldi.
Bu çocuk Shroud izlemiş. Hakikaten Shroud gibi oynuyor lan. Bazı hareketleri, dönüşleri, bakışları. Bayağı beğendim ben çocuğu. O shotgun iron sight'lar falan Shroud'dan zaten. Oy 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 oy. Bak şimdiye kadar çok fazla amatör yayıncıların ikinci videolarını izlemedim. Hatta hiç yok sanırım. Ee, ben ikinci videoyu sabırsızlıkla bekliyorum. Draxi çok iddialı geldi bana. Çok güzel geldi. Ee, like'ımı da atıyorum. Gerçekten çok başarılı. Ee, abonesi de yani azımsanamayacak dereceye gelmiş. Ben gerçekten beğendim. Siz de beğendiyseniz arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Amatör yayıncılar serisine devam. Devam.